So good.
There really was an unknown virus.
Parasite filmiyle bundan altı yıl önce Oscar'lara boğulan Bong Joon-ho uzun bir bekleyişin ardından yeni projesi Mickey on yedi ile geri döndü. Mickey yedi adlı bir romandan serbest şekilde uyarlanan Mickey on yedi, muhtemelen izleyebileceğiniz en absürt ve sivri dilli film ama bizi bekleyen karanlık gelecek hakkında adeta bağıra bağıra uyarmaktan da geri kalmıyor. Aslında iki bin yirmi üçün başlarında tamamlanan ama gösterimi sürekli ertelenen film, daha önce Parasite, The Host ve Memories of Murder gibi önemli filmleri yöneten Bong Joon-ho için çok enteresan bir girişim. Yönetmen daha sonra diziye de uyarlanan Snowpiercer filminde sınıf çatışması ve kapitalizme sert tondan seslenmiş olsa da Mickey on yedi işi bu sefer kara komedi sosu ve bilim kurguyla süslüyor. Ve hepsinden ötesi alabildiğine absürt bir atmosfere sahip.
This time I wasn't scared.
Hey! I'm still good meat!
Edward Ashton'ın gelecekte geçen bilim kurgu eseri Mickey yediden uyarlanan Mickey on yedi filminin başrolünde yeni nesil Batman'imiz ve Lighthouse ile harikalar yaratan Robert Pattinson yer alıyor. Pattinson her ne kadar The Batman öncesi filmleriyle oyunculuk rüştünü kanıtlamış olsa da Mickey on yedi kendisine bambaşka bir oyun alanı tanıyor. Pattinson filmde birbiriyle taban tabana zıt iki klona hayat veriyor. iki bin elli dört yılındayız. Mickey Barnes güvenilmez arkadaşı Timo yüzünden yanlış yere parasını yatırıyor, yetmiyor, sadist tefeci Darius ile başı belaya giriyor. Dünyadan kaçmak zorunda kalınca da uzaktaki bir gezegen olan Niflheim'i seçiyor. Kenneth Marshall ve eşi Yilfa'nın tarikatımsı kolonisine katılmak için kendini mecburen harcanabilir olarak kaydettiren dostumuz daha ilk görevinde bir virüse yakalanıyor. Bu noktadan sonra her şey Mickey için ters gidiyor. Virüse karşı yapılan aşı çalışmasında kendini denek olarak bulan Mickey, farklı gezegenleri keşfe yollanıyor, defalarca kez ölüyor ve teknoloji sağ olsun önceki tüm kopyalarının hafızasına sahip olarak aynı bedenle geri dönüyor. Görevlerinden birinde görsel efekt harikası yaratıklarla tanışan ve barışçıl olduklarını fark eden Mickey'nin öldüğü düşünülünce Mickey on sekiz yaratılıyor. Yasalar gereği sadece tek bir klonun yaşamasına izin var ve Mickey on yedinin yaşadığı ortaya çıkınca Mickey on sekiz onu öldürmek istiyor.
We exterminate every individual.
Buraya kadar tüm hikayeyi öğrendiğini düşünenler için söyleyeyim, bu filmde olan bitenlerin çok küçük bir kısmı çünkü Bong Joon-ho bize çok katmanlı bir hikaye hazırlamış. Hatta o kadar çok hikaye katmanı var ki bir noktadan sonra film ne anlatmak istediğini sorgulatmaya başlıyor.
Yönetmenin üzerinde sert söylemleri olan sınıf çatışması, işçi hakları, kapitalist sömürgecilik gibi başlıklara bu filmle yüklenmiş bilinç tartışmaları da ekleniyor. Yönetmene ait senaryo her bir mini yan hikayeyle daha fazla dallanıp budaklanırken asla sıkıcılaşmıyor ancak prodüksiyon aşamasında bir şeylerin ters gittiğini hissettiriyor. Mickey on yedinin hazır olduğu halde defalarca kez ertelenmesinin bir nedeni de bu olabilir gibi. Parasite filmiyle Oscar ödüllerini evine götüren yönetmenden muhtemelen çok daha iddialı bir film bekleyen dağıtımcı, göreceli olarak daha hafif ve uçucu bir hikayeyle karşılaşınca ticari açıdan endişelenmiş olabilir.
Goes first, one at a time.
He is not some cookie you can split in half.
But Nasha stayed with me in the middle.
Robert Pattinson'a geri dönecek olursak biri saftirik ve havai, diğeri tam bir anarşist olan Mickey on yedi ve on sekiz olarak emin olun sizi perdeye kilitleyecek. Aksanlı İngilizcesi, saf ve şapşal bir karakterden sert ve tekinsiz bir başka karaktere dönüşümü filmin en güçlü performansı. Öte yandan açık bir şekilde Donald Trump'tan esinlenilen sözde Mesih Kenneth Marshall rolündeki Mark Ruffalo belki biraz abartılı bir oyunculuk sergiliyor ancak hedefi tam on ikiden vuruyor. İkiyüzlü, güvenilmez, kolayca soykırım kararı alabilen ve aynen Trump destekçileri gibi kırmızı şapkalar takan takipçileriyle katıksız bir üçkağıtçı. Soslara takıntılı eşi Yilfa rolündeki Toni Collette de aynı yolu izliyor ve yine abartılı bir performansla karşımıza dikiliyor. Bu yüksek oyunculuk seçimleri bazen rahatsız etse de filmin aşırı absürt havasıyla da uyumlu gidiyor.
Filled with mostly
Son olarak Mickey'nin güvenilmez arkadaşı Timo'yu canlandıran Steven Yeun, kendine sunulan iki boyutlu karakterle yapabileceğinin en iyisini yapmış. Müziklerse tam yönetmenden beklenileceği gibi bol sürprizli ve bazen filme ait değil gibi hissettiriyorlar ancak Bong Joon-ho'nun niyeti tam da bu. Her an her şeye hazır olmanız gereken ve aykırı bir hikayeye uyacak işler. Mickey on yedi incelemenin başında da söylediğim gibi uzun süredir izleyebileceğiniz en uçuk, absürt ve yeri geldiğinde de sertleşebilen bilim kurgu kara komedi filmi.
one mission after another.
Hatta ileride Paul Verhoeven'ın meşhur Starship Troopers'ı gibi çok eğlenceli olduğu kadar ciddileşmeyi de bilen filmlerden biri olarak anılacağı da kesin gibi.
I should have read through it.
Unutmadan, yönetmen meşhur Wilhelm çığlığını epeyce komik bir şekilde filmde kullanarak aslında nasıl bir hiciv üstünde çalıştığını adeta haykırıyor.
To me, I got no idea. I'm just grateful.
Mickey on yedi iyi bir film ancak tam olarak ne anlatmak istediğine karar verememiş gibi. Yönetmenin deşmeyi sevdiği konuları mı odağına alacak yoksa yapay insan ve yüklenmiş bilinç gibi başlıklarla daha felsefi sulara mı dalacak emin olamıyor. Ancak buna rağmen çok eğlenceli, kendine bağlamayı biliyor ve çekincesi olmayan bir üslubu var. İçinde yaşadığımız karmaşık dünyanın nereye evrilebileceğine dair de absürt bir hiciv niteliğinde. Kaçırmayın.
I don't like you. You're such a little bitch. But I'm you.